Merhabalar, hava grupları yani haritasında terazi, kova, ikizler etkileri daha yoğun olanlar. Şimdi sizin Ekim ayındaki aşk gündeminize bir bakalım. Hava ağırlıklı olanları Ekim ayında aşk hayatlarında neler bekliyor? Değnek dörtlüsü, güzel. Fool, Joker, aptal. Ermiş. Burada çıkınını almış gezen bir kızımız. Burada da çantasını almış, ışığını almış yola düşmüş bir ermişimiz var. Kupa elçisi, kupa prensi ve tılsım altılısı. Peki, kendi destemden kart alacağım. Şöyle çevireyim. Aa, ne oluyor? <laughs> Şimdi hava gruplarına bakıyoruz ama burada e, koç etkileri, kova etkileri, boğa, başak ve yengeç, balık, akrep etkileri de var. E, bir aşk tabii temalı açılım olduğu için karşı taraf bu burç etkilerinde olabilir. Ekim ayında hava gruplarını, aşk hayatlarına neler bekliyor? Cinsellik. Bir istek var. Arzunun aslında yoğun olduğu bir dönem. Özgürlük arzusu. Bunu aslında Joker kartını düşünerek, yani doğrudan şu Joker var ya, Joker'i düşünerek tasarlamıştım. Biraz bununla ilgili de bir durum varmış gibi. Bir kart daha alacağım. Bitmemiş mesele, yarım kalmışlık. Bir yola koyuluyorsunuz siz arkadaşlar. Bir şeyleri tamamlamak üzere bir yola koyuluyorsunuz. Bir yola koyulma süreci var burada. Baya böyle istekle, heyecanla, motivasyonla yola koyulmak var. Hava gruplarını Ekim ayında aşk hayatlarında ne bekliyor? Planlama ve harekete geçme. Evet, çünkü yola koyuluyorsunuz. Bakın pusulanız, haritanız. Hani hem buradaki ermiş hem buradaki Joker kartı, özgürlük arzusuyla da birlikte bir seyahat durumu da bu arada gerçekleşebilir. Seyahat vurgusu da çok çok fazla geliyor. Bir yola koyulma süreciniz var sizin. Ve yokluk bilinci.
Şuradan tavsiyemizi de alalım. Hava gruplarını Ekim ayında aşk hayatlarında ne bekliyor? Buna dair tavsiye nedir? Cesur, Freya geldi. Macera perest tarafını serbest bırak, risk al ve korkusuz ol dedi. Yani <laughs> doğrudan bir maceraya atılıyorsunuz. Böyle bir durum var. Uçuyorsunuz, alıp başınızı gidiyorsunuz. Belki de risk olarak gördünüz. Normalde girişmeyeceğiniz türde bir ilişkiye girişebilirsiniz. Ha. Bazıları için bunlar çok hızlı ilişkiler olabilir, onu söyleyeyim. Çünkü burada bir cinsellik teması da geldiği için hani yalnızca bu tabii bir azınlık içinmiş gibi gözüküyor. Çünkü burada farklı bir hikaye de var ama gelen bu senaryoyu da söyleyeyim. Yalnızca işte fizikselliğin ön planda olduğu, e, yalnız kalmamak için, hani şuradaki yokluk duygusuna, yalnızlık duygusuna düşmemek için hızlıca giriştiğiniz, normalde hani huyunuz olmayan, e, normalde yapmayacağınız türde böyle hızlı ilişkilere de girip çıkabilirsiniz. Bundan da bahsetmiş olayım. Bu tabii ki bir azınlık içinmiş gibi gözüküyor. Şimdi daha çoğunluğun hikayesine dönelim. Şimdi bir kere aslında yine burada belki risk olarak gözüken ya da böyle sıfırdan tertemiz bir e, enerjiyle başlanan güzel bir ilişkisi bekliyor olabilir. Çünkü bir değnek dörtlümüz var. Tabii değnek dörtlüsü bize aslında kutlamayı ve bir yerde stabiliteyi de veriyor. Yani mevcutta ilişkisi olanlar için e, ilişkide o sorunların çözüldüğü, geride bırakıldığı ve bir şekilde uyuma, dengeye, barışa gelinen, karşılıklı olarak bir şeylerin halledildiği, birbirinizle de böyle yardımlaşarak belki şuradaki yokluk bilincini yenmeye çalıştığınız bir ilişki süreci olabilir. Yine burada yarım kalanlar, bir şekilde ayrılık yaşayanlar varsa bunlar da sanki kendi hikayeleriyle ilgili olarak minik de olsa adımlar görecekmiş gibi gözüküyor. Böyle bir durum, böyle bir süreç de var. Ee, ama burada şey var. Bir şeyleri gerçekten adım adım, adım adım planlayarak yola çıkmak, dikkatli gitmek durumu var. Çünkü hata yapılmak istenmiyor. Hata yapılmak istenmiyor. Yalnızlık teması da çok ağır basıyor. Hani sanki bazılarının önüne evet bir ilişki ihtimali geliyor ama eskiyi mi seçsem? Aklımda da işte yarım kalan bir durum var. Ama bu yeni durumda beni heyecanlandırıyor. Acaba buna mı girişsem? Yoksa tamamen yoluma yalnız mı devam etsem? Ya kafanızda bu tarz soru işaretleri yer edinebilir bu ay. Hani hava gruplarının gerçekten böyle hava enerjisi gibi o kadar şey geldi ki açılıma. Hani üçe dörde bölünüyor senaryolar sanki, böyle bir durum varmış gibi. Tek bir kendini bağıran, haykıran bir senaryo gelmiyor. Mesela su ve ateş gruplarında çok net senaryolar gelmişti. Ama burada çok çok fazla senaryolar varmış gibi. Kendi senaryonuzda hani her, durum her neyse Bir kere tavsiyeniz cesur olmak gerçekten. Aslında siz de özgür olmak istiyorsunuz. Özgür kalmak istiyorsunuz. Hmm. Eğer burada şunu söyleyeyim. Halihazırda bir ilişkiniz varsa ve özgürlük arzunuz şu an gerçekten ağır basıyorsa ama işte ya yalnız kalırsam ya hiç kimse olmazsa kendimi çok kötü hissedersem diye böyle yokluk bilincine girip e, artık devam etmek istemediğiniz halde bir ilişkiye devam ediyorsanız ve bunu bitirmek için bir güce ihtiyacım var, bir risk almaya, bir cesarete ihtiyacım var diyorsanız ona sahip olabilirsiniz, onu söyleyeyim. Ama buna rağmen yine de son nokta da koyulmuyormuş gibi, yani öyle bir durum var. Çünkü burada bir bitiş enerjisi gelmiyor. Bunu söylemem lazım. Yalnızca size tavsiye kısmında bir işte özgürlüğün, daha cesur olmanın, risk almanın vurgulandığı bir durum var. Yine bazılarınız hiç kendi karakterine, tabiatına uymayan ilişkilerin içerisinde bulabilir kendini. Bunlarda arzu ve tutku ve e, paylaşım çok fazla olacakmış gibi gözüküyor. Çünkü burada sonuç kartında bir tılsım altılısı geldi. Burada bir cinsellik teması var. Paylaşım, dokunsallık, temas etmek, eşit şekilde iki tarafın bir şeyleri yaşaması, paylaşması, şuradaki değnek dörtlüsü gibi ellerin buluşması gayet mümkünmüş gibi gözüküyor. Ama hava grupları çok dağılmış, yani bunu söyleyebilirim. Çünkü dediğim gibi burada odaklı bir senaryo çıkmıyor sizin grubunuzda, sizin senaryonuzda. Çok fazla savruluyorsunuz. Bir yanınız alıp başınıza gitmek istiyor farklı yerlere. Belki bazıları böyle şehir dışına, yurt dışlarına gitmek istiyor olabilir. Bir yanınızda işte kurulu düzeniyle oturmak istiyormuş gibi bir durum var. Ama diyor ki sen şu an risk alabilirsin, risk al. Bu ay hangi senaryo size biraz risk duygusuyla geliyorsa şeyden korkmayın. İşte elim boşta kalır mı? Ne olur? Elimdeki her şeyi kaybeder miyim? Bunu yapmalı mıyım? Yapmamalı mıyım diye korkmayın. Gereken önlemleri alın, gereken planları yapın ve gerçekten harekete geçin. Eğer bir atıllık enerjiniz varsa özellikle de hayır, bu atıl kalmak hiç tavsiye edilmiyor, yani onu söyleyeyim. Çünkü aslında elinizde olanaklar var. Burada hani şunu da alıyorum. Aslında hiç kimse olmayanlar için de mesela var birileri, bir şeyler var, ihtimaller var. Siz bunu görmüyor olabilirsiniz. Çünkü burada bakın adamın ayağının altında kitaplar var. Kalbinin taş haline dönmüş bir kalbin içinde altınlar var, paralar var. Ama adam yok zannediyor. Yokluk bilincinde çünkü. Hani belki dediğim gibi önünüze birileri geliyor, ihtimaller geliyor ama siz bunu o kadar görmüyorsunuz ki. Belki hani buradaki kadın çok böyle yukarıdan dağıtıyor ya o paraları.
Belki siz de işte insanlara birazcık tepeden bakıyor olabilirsiniz. Hani size yanaşmak isteyen, yakınlık kurmak isteyen insanlar vardır ve siz şey diyor olabilirsiniz. Yani biz hiç onunla uyuşuyor muyuz Allah aşkına? Hiç benim karakterime uygun mu? Bırak Allah'ını seversen falan diyor olabilirsiniz. Biraz böyle tepeden bakıyor olabilirsiniz. Ya da siz kendinizi daha aşağıda görüp karşı tarafın işte tepede olduğunu. Ee, hani o bana bakar mı ya, ne alaka falan gibi bir durumun içerisinde olabilirsiniz. Şunu <laughs> söyleyebilirim ki o düşündüğünüz durum her neyse aslında öyle değil. Orası şans verilmesi gereken, o riskin alınması gereken bir durum. Öyle bir şey yok aslında. Çünkü sizin burada yapmanız gereken şey risk almak. Eğer burada o şansı verecek olan, o ilerlemeyi götürecek olan sizseniz bunu yapabilirsiniz. Zaten arkadan gökkuşağı da geçiyor. Bazılarınızın kedisi, bazılarınızın köpeği olabilir. Bu arada bunu da söylemiş olayım. O durum her neyse zannettiğiniz gibi değil. Şans vermeniz gereken bir konu. Çünkü burada hani bir risk almak ama risk almaktan çekinmek göze çarpıyor. Aslında var arkadaşlar. O riski alın. O riski alın. Burada bakın e, bu kişiyle aranızda kültür farkları olabilir. Ya da belki siz onun bir ilişkisi olduğunu zannediyorsunuzdur ya da o sizin için bunu zannediyordur vesaire. Çünkü risk olarak görünen bir mevzu var. Ama bu e, çok da zannedildiği gibi değilmiş gibi gözüküyor. Yani burası şansı ihtimali olan bir durum. Birlikte böyle el ele vermeye, kutlamalar yapmaya, hani o düğün dernek kartı ya değnek dörtlüsü. Yani bir ilişkiye götürebilecek bir durum sizi. Yalnızca e, o fırsatı tanımak, o cesareti almak gerekiyormuş gibi gözüküyor hava burçları. Sizin için anlatabileceğim böyleydi, bu şekildeydi. Dilerim ki aklınızda her şeyin en güzeli olur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.